Havasını alıyorlar. Kalan
Okul aşağıda mısın? Daha aşağıda değil mi?
Arkadaşlar macunun üzerini kapatıyor. Tam zaten daha macunlu bir yer yok ki. Aşağı
Buraya bir karasın mı abi? Kenara mı getiremiyorum bir şey?
İşler nasıl? Kepçe iş yapıyor mu?
Abi kendi işimizi yapıyoruz biz ya. Kendi site temeli, taş duvar, harfiyat. Öyle piyasaya gitmiyoruz. Evet arkadaşlar. Macunu maskelemesi yapıldı. Güzelce boyanacak. Lambalarını falan güzelce maskeledik, kamerasını, her şeyini. Güzel oldu. Bir de boyansın. Tamamdır. Şu an boyanın altının havasını alıyorlar. Kalan tozları. Ne oldu? Adem abi sövüyor mu yine? Bedir Ustam kolay gelsin.
Sağ ol.
Bunu altına mı atacaksın? Kendi orijinal boyası değil değil mi bu?
Yok.
Gram tarafındasın sen. Yukarıda.
Kendi orijinal boyasını da çek burada. Hidromek.
Hidromek kendi boyası da. Arkadaşlar bunu Bedir Usta macunun üzerine kapatmak için atıyor. Yani macun rengi boyası kapatmasın diye. Çünkü önceden de boyanmış. Astar atamıyorlar.
Camia değil mi lan? Büyük camia. Okul Fatih Şadıman'a mı yakınsın? Aşağıda mısın? Daha aşağıda değil mi? Bayağı aşağıda. Fatih'e gitmen olsun.
Bu da yeter herhalde.
Oraya yapma.
Arkadaşlar macunun üzerini kapatıyor. Bedir ustam engel mi oldum sahaya? Boyası bitti. Macunların üzeri kapanacak. Sonra üzerine orijinal boyası atılacak.
Böyle bakarsan ikisini yer gibi görünüyor.
İkisini yer değil mi?
Yer. Niye yer?
Bedir kalın at kalın.
Yok atacağım daha iki kat da boya atacağım.
He.
Sadece macuna kapatsana macunu. Öbür taraf bilsem bu kadar fazla atmazdım.
Ama güzel maskelemişiz değil mi?
He?
Güzel maskelemişiz değil mi?
Aynen. Bilsem bu kadar kalın yapmazdım şeyini. Öbür tarafa bu kadar atmazdım.
Tamam zaten daha macunlu bir yer yok ki. Aşağı etekte var az bir şey.
Boya yetmez ama. Ama ince atarsan anca.
Aynı abi de ince at dedi zaten baban.
Ama güzel olmuş ha boyanınca. Burayı bir karasın mı zaman abi? Abi burayı vereceğim böyle de.
Arkadaşlar yeni boyası vuruldu. Bunun üzerine bir kat daha vurulacak. Ustamız da bu işi yapıyor. Atayım abi buraya.
At öyle.
Yavaş akıtırsın ama.
Yok yok, akıtmıyor.
Bir de şu altına.
Atayım mı ustam da? Yeter mi?
Şu anda yeter.
Al.
Altını ben ayarlayayım şimdi.
Tamam. Bunu alt delikli yerler hariç o düz kapaklar var ya. Onlara öyle 30 santim bir etrafını dönerek.
Az buçuk yine altına yatır bir yere.
He.
Bedir altına altına en altına.
Heh.
Kısık kısık. Çok yatırma.
Abi alttan inceden vur abi.
Böyle mi?
He he. Abi delikli yere vurma fazla. Delik var ya, yukarı boya gitmesin. Adem abi. 10 yıllık boya şimdi. Yani bunu bomu falan sökmemiz lazım.
Ne ulan buradan ya sen?
Sökelim da bomu.
Ha?
Bomu sökelim de. Abi içeri de boyarım.
Başka işin yok zaten ya.
<laughs> Hımır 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 ediyorum. Bize sövüyor mu?
Yok ya ben sövme değil de.
<laughs>
Yani abi zaman olacak bunları yapmaya.
Şaka diyorum ya. Yok yok, sökülme. Bu tam var ya 40 günlük iş var. 40 gün. İyi oldu, iyi güzel oldu abi. Elinize sağlık. Çok güzel oldu.
Şimdi bırak kabin falan takıldı mı onda sırıtmaz daha şey yapmaz.
Evet evet evet, sırıtmaz da. Daha sırıtmaz. Ha, o etikette de kağıt bant yapıştırdım. Avri de aynı öyle keser.
Az bir şey geçer tamam.
Az daha geçer buradan. Evet arkadaşlar, son rötuşları yapıyoruz.
Bakın şurayla hava güneş görmeyen yere bak.
Evet, güneş görmeyen yerin rengi buna yakın zaten. Buna yakın zaten. Asıl oradan almamız lazım rengini. Bu fabrikadan çıktığında aynı bu renk zaten. Bak arkada farklı görüyor musun rengi? Bak arkada daha koyu durdu rengi. Arkadaşlar yan korkulukları da boyatıyoruz. Orijinali siyah. Yeni kasalarda kırmızı. Bu cengaverde beyaz olacak.
Bunlara var ya. Yeter mi?
Ostiworks işi.
Bu iş iş. Şunlara da yetiremiyorum bir şey.
Adem Ustam kahrımızı çok çekti.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hidromek 220 sanayiden çıktı. Gayet de güzel oldu. İçini detaylı temizlik yaptım. Tavanına kadar. Şöyle bakabilirsiniz. 11 yaşında makine ister istemez kirler kaldı. Ama elimden geldiği kadar arka torpidoyu olsun, panelleri olsun çıkartmaya çalıştım. Aşağı inelim. Neyse. Şu şekilde kaportası, boyası güzel oldu. Biraz canlı duruyor boya ama boyası biraz canlı duruyor ama güzel oldu. O zamanla güneşi gördükçe solacak. Dikiz aynalarının arkasını da siyah beyaz yapacaktım. Siyah demişim. Renk olarak çok hoş oldu ya. Gerçekten çok tatlı bir beyaz rengi var. Buraya geldik sahaya. Buraya villalar yapılacak. Önce taş duvarına başladık. Şöyle uzaktan göstereyim. Arkası da güzel oldu. Gerçekten boyasını güzel yaptı ustamız. Ben de işe geldik. Kolladım yani, biz şu an bir çizik vuruk, ezik yok. Arka cama bir yazı yapıştırdım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu şekilde. Tam ortalamaya çalıştım ama film çekilince daha düzgün durur. Şimdi öbür taraf göründüğü için pek canlı durmuyor. Film çekilince gayet canlı duracak diye düşünüyorum. Uğraştırdılar biraz sanayide. Kaporta boya ustamıza ben de biraz yardım ettim. Zımparalama olsun, maskeleme olsun, hepsine yardım ettim camları falan maskelerken. Çünkü siyahla beyazı birbirine karıştırmamaya çalıştık. Beyaz atıklar var, boya atıkları ama bizden önce de boyanmış. O zaman direkt üzerine boyadıkları için maskelemeyi tam iyi yapmamışlar. O yüzden boya atıkları var. Onları tinerle falan silerim müsait bir zamanda. Siyah yerlerin üzerine beyaz boya atıkları var. Bizim değil yani, biz yapmadık. Gayet de güzel oldu.